Bir defasında yıllar önce İstanbul'a gidiyordum. Sabah namazı vakti oldu. Mavine dedim ki, kardeş şöyle bir benzin istasyonunda bir beş on dakika durursanız namaz kılalım, namazımız geçiyor dedim.
Duramayız abi dedi.
Dedim sen bir de şoföre söyle. Gitti, söyledi, geldi. Şoför da demiş ki yasak, duramayız. Ben şöyle yerimden kalktım. O saatlerde otobüsün içinde herkes uyuyordu. Şöyle şoföre doğru biraz yaklaştım. Herkes duysun diye, arabanın içinde namaz kılan insan varsa bana destek çıksınlar diye az yüksek sesle dedim ki, şoför efendi, şoför efendi, sabah namazı vakti geçiyor, Müslümanız dedim ya. Şöyle bir kenarda bir beş on dakika dursan da namaz kılsak dedim. Olmaz diye bağırdı. Sonra ben arkaya doğru geçtim. Çantam vardı, yukarıda aldım. Otobüsün tam ortasında herkesin duyabileceği bir şekilde
Ben Müslümanım. Ben namaz kılmak zorundayım.
ben namaz kılmak zorundayım.
Sen de durmak zorundasın.
Sen de durmak zorundasın.
Durmuyorsan inecek var. Ben iniyorum dedim.
Durmuyorsan inecek var. Ben hemen fren yaptı. Uyananlar oldu, böyle bakanlar oldu filan ama kimsede ses yok. Ben indim. Otobüs yürüdü. Şöyle arkama baktım, az uzakta ışıklar, önde biraz daha yakın ışıklar var. Herhalde ileride bir benzin istasyonu filan vardır dedim. O tarafa doğru yürümeye başladım. Otobüs biraz gitti, sonra durdu ve gerisin geriye gelmeye başladı. Bana doğru gelmeye başladı. Yanıma kadar geldi. Mavin indi. Arkadaş dedi, ya in misin, cin misin, kimsin, necisin dedi. Gel bin de az ileride duralım. Namazını kıl dedi. Yo binmem dedim. Gidin, bilmiyorum. Sizin arabanıza binilmez dedim. Aşağıya üç beş tane yolcu Müslüman indiler. Neyse koluma girdiler. Beni arabaya bindirdiler. Az ileride bir benzin istasyonunda otobüs durdu. Ben indim. Benimle beraber on beş tane Müslüman namaz kılmaya indi. Dedim ya siz az evvel neredeydiniz? E valla bilemedik dediler. Ya böyle şey olur mu? Meğer otobüs beni bırakıp yürüdükten sonra otobüsün içinde tartışma başlatmışlar. Uyananlar demişler ki ya ne yapıyorsunuz? Adam namaz kılacağım diyor, siz kırın yüzünde adamı bırakıp gidiyorsunuz. Sizin otobüsünüze bundan sonra binersek filan diye bağırıp çağırmalar başlayınca Allah onu onları bana yardımcı gönderince şoför korkmuş durmuş, gerisin geriye gelip beni onun için almış. Bakın az evvel ben otobüste yalnız gibiydim. O münkeri değiştirme gücüne sahip değilmiş gibiydim. Yani o otobüsü durduramayacak sanki bir durumdaydım. Gücüm kuvvetim yok gibiydi ama meğer otobüsün içinde en az benim gibi namaz kılma Heyecanı içinde olan on beş kişi varmış. O on beş kişiyi Allah benim desteğime, yardımıma gönderiverdi. Böylece otobüs de durdu, namazımızı da kıldık. Yani bir kötülüğü değiştirmeye başlamadan önce peşin peşin bir zaafa kapılmak, ben bunu başaramam, ben bunu beceremem, benim buna gücüm yetmez demek caiz değil. Hele bir başlayalım, Allah bize yardımcılar gönderecektir.